Mutfağımdan herkese merhaba. Bugün sizlerle çok güzel, çok lezzetli bir pasta tarifi paylaşacağım. Kekimizi dilimledik. Ben şöyle iki parça çıkartarak hemen servis tabağıma aldım. Gördüğünüz gibi sunumu da çok güzel. Lezzetine de hemen şöyle köşeden baktım. Çok çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Ee, muhakkak denemenizi de tavsiye ediyorum. Tarife geçiyoruz. Bisküvili keke başlarken dört adet oda sıcaklığındaki yumurtayı çırpma kabımıza aldık. Üzerine bir su bardağı toz şekerimizi ekliyoruz ve klasik olarak yumurta ile toz şeker karışıp köpürüp rengi açılıncaya kadar güzelce çırpıyoruz. Ve gördüğünüz gibi güzelce köpürdü. Şimdi bu aşamadan sonra mikserimizi kullanmıyoruz. Her zamanki gibi el çırpıcısı ile devam edeceğiz. Şimdi şeker ve yumurtanın üzerine bir su bardağı sıvı yağ ekliyoruz. Bir adet limonun rendelenmiş kabuğunu ekliyoruz. Yarım limonun sıkılmış suyunu ekliyoruz. Bir su bardağı süt ilave ediyoruz. Üzerine iki buçuk su bardağı un ekliyoruz. Bir paket vanilin ve bir buçuk pakette kabartma tozunu ekliyoruz. Çırpıcımızla güzelce bütün malzemeyi özdeşleşinceye kadar çırpıyoruz. Şimdi kekimizi pişirmek için şöyle bir dikdörtgen e, borcam kullanacağım. Hemen güzelce karıştırmış olduğum kekimi borcamın üzerine döküyorum. Bu arada borcamı sıvı yağ ile yağlamıştım. Altına kekimiz yapışmasın diye. Bu şekilde hazırlamış olduğumuz kekimizi şimdi yüz seksen derecede ısıtmış olduğumuz fırına gönderiyoruz. Şimdi kekimiz fırında pişerken biz de boş durmuyoruz. Bir paket krem şanti çırpma kabımıza alıyoruz. Üzerine de bir su bardağı soğuk sütü ekliyoruz ve krem şanti sertleşinceye kadar mikserimizle güzelce çırpıyoruz. Ve krem şantimiz de güzelce çırpıldı. Gördüğünüz gibi de sertleşti. Şimdi krem şantimizi de e, kekimiz pişinceye kadar buzdolabına kaldırıyoruz. Kekimiz fırından çıktı. Gayet güzel kızarmış. İlk sıcağı çıktı. Şöyle e, borcamı bile yanlardan tutabiliyoruz. İlk sıcağı çıktıktan sonra e, bir su bardağı soğuk sütümüzü kekimizin üzerinde gezdiriyoruz.
Ve yaklaşık yarım saat kadar bu şekilde sütünü iyice çekip dinlenmesini bekliyoruz kekimizin. Evet, şimdi e, kekimiz hazır. Üstüne de e, soğuk sütümüzü dökmüştük. E, bu şekildeki kekimizin üzerine şimdi bir paket kakaolu pötibör bisküviyi sütte ıslatarak dizeceğiz. Yani şu şekilde süte batırıyoruz bisküvilerimizi ve şu şekilde kekimizin üstüne diziyoruz. Kekimizin üzerine bisküvilerimizi de bu şekilde dizdikten sonra buzdolabına daha önce yapıp koymuş olduğumuz krem şantimizi e, kakaolu bisküvilerimizin üzerine güzelce sürüyoruz, yayıyoruz. Ve şimdi de krem şanti ile kaplamış olduğum kekimizin üstünü bolca Hindistan cevizi ile örtüyoruz. Bu şekilde hazırlamış olduğumuz kekimizi buzdolabına koyuyoruz. Yaklaşık bir iki saat dinlendikten sonra üstünü de süsleyerek servise hazır hale getireceğiz. Bisküvili ve limonlu kekimizi buzdolabından çıkarttım. Ben bir gece buzdolabında beklettim ama en az iki ya da üç saat bekletmeniz gerekiyor. Şimdi istediğiniz büyüklükte dilimleyerek servis yapabilirsiniz. Şimdi ben limon dilimleri ve nar taneleriyle süslemek istiyorum. Bunun için de şöyle küçük parçalara bölmüş olduğum limon dilimlerini bu şekilde yerleştiriyorum. Bahsettiğim gibi e, süslemek, e, nasıl servis edeceğinize karar vermek tamamen size ait. Başka şekillerde de e, hazırlayabilirsiniz. Tahmini olarak dilimlerin geleceği yerlere ben yerleştiriyorum. Sonradan dilimleyeceğim. Limon dilimlerini de yerleştirdikten sonra şöyle biraz daha renkli olsun ve yerken lezzeti artsın diye şöyle ben nar taneleri de koyuyorum. Bahsettiğim gibi sizler isterseniz fındık, fıstık veya başka şeyler de ilave edebilirsiniz süslerken.
Ve bu şekilde e, kekimizi hazırlamış olduk. Sunum için e, ne diyoruz? Yapacak olanlara kolay gelsin, yiyecek olanlara da afiyet olsun.